Gel.
Ee, ne haber, nasılsın?
Sence?
Bence artık iyi olabilirsin. Hepimizi bu Yasemin belasından kurtarıyorum.
Selen, gerçekten tek laf duymak istemiyorum o konuyla ilgili.
Allah Allah. Ben, ben burada senin için uğraşıyorum, sen bana trip mi atıyorsun?
Bu işin iyice çıktı.
Sedat. Seni kurtarıyorum diyorum, anlıyor musun? Bana bak. Bana bak. Sana yeni bir kız buldum. Ama öyle böyle bir kız değil. Böyle rüya gibi şahane bir şey.
Ne kızı, ne saçmalıyorsun sen ya?
Adı Nalan. Böyle prenses gibi bir kız. Bak şimdi bu akşam babam sana Nalan'ı sorduğunda evet babacığım bu kızla evlenmek istiyorum diyeceksin. Bu kadar kolay, bu kadar basit, anladın mı?
Selen.
En azından babamın istediği gibi biri değil, senin istediğin gibi biri olacak. Bak o Yasemin belasından bin kat daha iyi. Yatıp kalkıp bana dua edeceksin bak gör.
Yasemin'i de öbür kızı da istemiyorum. İyice kafayı yediniz hepiniz ya. İkisiyle de evlenmeyeceğim.
Sedat'cığım, sen olayın ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Babamın bu sefer hiç şakası yok. Hepinizden daha iyi tanıyorum onu. Bitti. Bu sefer bitti. Sen öyle ya da böyle evleneceksin. Benim derdim en azından sen de biz de ailecek en az hasarla atlatalım biz bu belayı. E, sen de babama tamamen teslim olmuş olma. En azından senin istediğin biriyle evleniyormuşsun gibi gösterelim. Ha? Ne diyorsun?
Selen lütfen çıkar mısın?
Tamam boş ver o zaman. Sen, sen nasıl biliyorsan öyle yap. Çok iyi biliyorsun ya. Ben de yırtmayayım boşuna göt. Allah'ın salağı.
Nalan İpekoğlu. Ya İpekoğlu, İpek. Hiç yabancı gelmiyor bu isim bana ya. Tabii ya. Bu bizim eski vali Adil Bey'in kızı değil mi? Ben aldım bunu işe ya. E, öyle diyorsun yani.
Ee, evet baba. Yani Sedat kızdan hoşlanmış ama açılamamış bir türlü. Ee, sabah da bir şey söylemek istememiş. Hani senin lafın üstüne laf söylemek olmaz şimdi diye. Öyle yani.
Ya bu Adil Bey'le bizim bayağı bir teşriki mesaimiz oldu yani. Gayet muntazam, düzgün. Hele eşi Feride Hanım, haza hanımefendidir yani. Bence bu daha iyi olmuş. Ya şuna bak ya, kedi olalı bir fare tuttu şükür yani.
İyi akşamlar.
Ulan kerata, madem beğendin kızı niye söylemiyorsun bana? Lan dilini mi yuttun, konuşsana. Madem Sedat'ın gönlü var, o zaman arayalım bakalım Adil Bey'i.